Ay inanmıyorum ya. Allah'ım ya Rabbim, neden benim iznim olmadan kıyafetimi giyiyorsun? Senin gibi saygısız biri var mı? Kıyafetimi izinsiz giymek ne demek ya?
Evet abla, ne var yani? Çok güzeldi, giymek istedim. Neden senden izin almam gerekiyormuş ki?
Al, bir sürü kıyafetim var, onları giy.
Git başımdan abla. Bir kere de ben giysem ne olacak sanki? El alemin ablası kardeşine kıyafetini veriyor. Sen ne biçim ablasın?
Of ya of, bıktım senden vallahi, canıma tak etti. Bu kadar vurdum duymazlık. Olmaz ki, kardeşim olabilirsin. Bu kıyafetimi giymeni gerektirmez.
Yedik kıyafetini sanki.
Bu benim özel kıyafetim. Çıkarsana ya, yırtacaksın. Sinirlendim yine, konuşalım biraz, başımın belası. Bak sana son kez söylüyorum. Bir daha benden izin almadan kıyafetimi giyme. Kızacağımı bile bile giyiyorsun. Neden, neden? Seninle uğraşmaktan bıktım.
Hemen kaşlarını çatma. Amma büyüttüm bu konuyu. Tamam, bir dahakine izin alırım. Zaten bana bol geldi. Rengi de kötü. Yeter ki dırdır etme.